Greif direnişini destekliyorum çünkü mücadele özgürleştiriyor. Greif'taki direnişçi kadınlar bize yol gösteriyor.
Greif dayanışmasını, Greif direnişini destekliyorum. Çünkü emeğin özgürleşmesinin önündeki en büyük engelin taşeronlaşma olduğunu düşünüyoruz. Direnişçilerin vermiş olduğu bu onurlu mücadele umarım diğer işçilere de bir feyiz kaynağı olur. Aynı şekilde bütün ezilen işçi sınıfının Greif direnişçilerin göstermiş olduğu dirayeti göstermesini bekliyoruz. Kendilerinin gerek öğrenci dayanışması olarak gerekse sokakta isyancılar olarak her daim yanında olmaktan onur duyuyoruz. Kendilerine başarılar diliyoruz direnişinde.
Taşeronlaşmaya, köleleştirmeye ve ağır çalışma koşullarına karşı greif işçilerinin başlatmış olduğu bu haklı direniş zaferle sonuçlanırsa eğer tüm işçi ve emekçilere yol gösterecek ve bir umut ışığı yakacaktır. Bu sebeple herkesi greif işçileriyle dayanışmaya ve mücadelenin sesini yükseltmeye çağırıyoruz.
Greif dayanışmasının yanındayım çünkü işçilerin emeğinin sömürülmesine karşıyım.
Grev işçisini destekliyorum çünkü emeğin yanındayım, taşeronlaşmaya karşı.
Greif direnişinin yanındayım çünkü sınıf mücadelesinin yeni bir boyut kazanması gerektiğini düşünüyorum. Bürokrat sendikaların dışında öz örgütlerin sınıf hareketinin yeniden yeniden şekilleneceği bir mücadele ekseni kurmasını gerektiğini düşünüyorum. Üreten biziz, yöneten istemiyoruz.
Greif direnişini destekliyorum çünkü ben de bir öğretmen adayı olarak gelecekteki işçi sömürüsüne karşı bir emek savaşı olduğu için destek veriyorum.
Greif işçilerini destekliyorum çünkü taşeronlaşmaya karşı verdikleri haklı mücadelenin arkasındayım.
Greif direnişini destekliyorum çünkü greif işçileri yaklaşık bir aydır direnişlerine, emeklerine sahip çıkıyorlar. Bugün emeğin önündeki en büyük engel taşeronlaştırma. Biz gençliğin de taşeronlaştırmanın önünde olmamız için greif işçisini desteklememiz gerekiyor. Bizler biliyoruz ki DİSK'i yaratan şey Kavel işgaliydi. Bugün işçi sınıfına yeni yön gösteren hareket de greif işgali olacak. Zentiva direnişinde bunun örneğini gördük. Bugün İzmir'de Luna işçileri direniyor Çiğli Organize'de. Onlar da Greif'in yolundan gidip kendi emeklerini özgürleştirmek için fiili meşru mücadele alanlarını kullanırlarsa önlerini açacağını düşünüyorum. Ve emeğin yanında olan, emeği özgürleştirmek isteyen herkesi Greif'e destek vermeye çağırıyorum.
Grev işgalini, grev direnişini destekliyoruz. Çünkü bu eğitim sisteminde maalesef ben bir yerlere gelebileceğimi düşünmüyorum. Yani bizler geleceğin işçi sınıfı olduğumuz için taşerona karşıyım. Ve bir kez daha söylüyoruz, grev işçileri yalnız değildir.
Tamam.
Greif işçilerini destekliyorum çünkü greif işçileri bugün Türkiye işçi sınıfının yürümesi gereken yolu gösteriyor. Greif direnişi bugün Türkiye işçi sınıfının önündeki, devrimci mücadelesinin önündeki en büyük engelleri de nasıl aşacağımızı bize göstermiş oldu. Bu engellerden biri işçi sınıfının verili örgütsüzlüğü ve sınıf bilincinden yoksun durumuydu. Greif işçileri mücadeleleriyle, işgal süresi boyunca göstermiş oldukları, yaratmış oldukları mücadele okuluyla sınıf bilincinin nasıl kazanılacağını, örgütlülüğün nasıl büyütüleceğini göstermiş oldular, bize öğretmiş oldular. Aynı zamanda Türkiye işçi sınıfının önündeki en büyük engellerden biri de sendikal bürokrasi. Greif işçileri sendikal bürokrasiye karşı da çok anlamlı bir yanıt verdiler. Kendilerini sahiplenmeyen sendikayı bir nevi dize getirmiş durumdalar. Buradan greif işçilerini selamlıyorum. Greif işçilerinden öğrenecek çok şeyimiz var. Yaşasın greif direnişimiz, işgal, grev, direniş.